Every single day, I'm gonna make something great.
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda bence çok güzel bir pançoya hazırlayacağız. Bunun için 7 numara şişe ve 3,5 numara orlon tığına ihtiyacımız var. Bunlarla beraber şöyle ajurlu, tam bu mevsime uygun mevsimlik bir panço hazırlayacağız. Eğer hazırsak bu ne kadar ip gitti? 1,5 yumak gitti. Hem ipi de çok az, böyle çok tasarruflu. İpi de çok az gidiyor. Daha önceden kalmış işlerinizden olan iplerinizden bile yapabilirsiniz. Çünkü 1,5 yumak gidiyor. Eğer hazırsak hadi hemen başlayalım. İlmek atarak başlayacağız ama önce ipimi göstermek istiyorum ben. Lavita Yarn'dan şu şekilde hem renk numarasını göstereyim. Hem 100 gramı 300 metre. Böylelikle kalınlığını ortalama alabilirsiniz. Çünkü sanırım ihraç edilen iplerden biri. Aynısını bulamayabilirsiniz. O yüzden kalınlık olarak hesabımızı yapabilirsek ortalama aynı kalınlıkta bir iple siz de yapabilirsiniz. 7 numarada misneli şiş kullanıyorum. Ben genellikle şişlerimi misneli tercih etmeyi seviyorum. Çünkü küçük çocuklarım var, böyle üstüne kolunu atlıyorlar. Bu böyle daha böyle elimin altında saklaması kolay onlar beraber iş yaparken. 52 ilmekle başlayacağız. Yoksa herhangi bir şekilde misline gereken bir durum değil. Normal şişle de yapabilirsiniz. Hemen 52 tane ilmek atıyorum ve örneğimizden devam ediyoruz. İlmeği attım. 52 ilmeğimiz hazır. Şimdi ilk sıradan direkt örnekle başlıyoruz. Düz örgü öreceğim. Bir tane düz ördüm. Bundan sonra iki ilmeği bir alıyorum. Ve bir tane arttırdım. Dolama yaptım. Bir tane tek ördüm. Düz örgü. Sonraki iki ilmeği bir aldım. Ve bir dolama yaptım. Örneğimiz bundan ibaret. Bir tane tek, bir çift, bir dola. Bir tek, bir çift, bir dola. Bir tek, bir çift, Bir dola. Bir tek, bir çift ve bir dola. Sırayı tamamlıyorum. Geri dönüşten devam. Şimdi sıramı bitirdim. Son bir tek, bir çift yaptım. Ve burada bir ilmeğim kaldı. Bir dola yapıyorum bu son ilmekten önce. Ondan sonra bu tek ilmeği örüyorum. Sonuna kadar yani örneğime devam ettim. Şimdi geri dönüşlerim bütün örgü boyunca aynı. Hepsini ters örüyorum. Yani normal düz örgü örür gibi. Bu dolamalarımı da ters. İlmeklerimi de hepsini ters örüyorum. Şu şekilde alıyorum. Başa gelelim. Şimdi ilk örnek sıramızı bitirdik. İkincisinde bir tek dolama yeri değişiyor. Aslında aynı. Bir tek, bir çift, bir dolaydı. Şimdi bir tek, hemen bir dola, ondan sonra bir çift. Şimdi bir tek, hemen dola, ondan sonra bir çift. Bir tek, dola, bir çift, bir tek, dola, bir çift. Şimdi bir tek bir çift örüyoruz. Dolamayı bir çiftten sonra, diğer sırada tekten sonra. Ondan sonra tekrar baştaki sıraya dönüyorum. Çiftten sonra, ondan sonra tekrar tekten sonra. Yani bu iki sırayı döndürerek gidiyorum. Çift, tek, dola. Çift, tek, dola, çift, tek, dola, çift, tek, dola. Bu biraz ilerleyince daha kendini belli eden bir örnek. Çift, tek, dola, çift, tek, dola. Dönüş aynı. Aynı şekilde tersten örüyorum yine. Çift, tek, dola, çift, tek, dola. Şimdi bu örneğimizi atkı gibi uzayana kadar devam edeceğiz. Sıra sayısını söyleyeceğim ben size tekrardan. Önce biraz ilerletelim. Ondan sonra tekrardan görüşelim.
Çift tek dola, çift ve de tek olarak denk geliyor. Buraya bir arttırma, bir arttırma olmadan denk gelecek sonlara. Aynı baştaki gibi. Şimdi ters olarak devam ediyorum. Hadi bakalım şimdi işimizi yapalım. Biraz uzatalım. Ondan sonra tekrar görüşelim. Evet, artık ilk parçamı tamamladım. Şu şekilde göstereyim. Bunu ne kadar ördük? Şimdi ben şu şekilde saydım. Başladığım kenardan ilk deliklerimiz vardı ya. Zaten bir delik bir kapalı, bir açık bir kapalı. Bu açıkları sayıyorum. Tam 37 tane açık yapmışım öyle. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 37 tane açık yaptım. Şu altta açık. Ondan sonra bir sırada kapalısını yaptıktan sonra ilmeklerimi kapatıyorum. İlmeklerimi kapatırken çok esnek, hani ajurlarından dolayı esnek olduğu için bayağı gevşek kapatacağım. Olabildiğince hani bol kapatacağım ki orası böyle ip çekiyormuş gibi gergin kalmasın. Bayağı gevşek kapadıktan sonra ikinci parçaya geçeceğim. Aynı sayılarla aynı uzunlukta ikinci parçayı da örüyorum. Böyle gördüğünüz gibi bayağı hiç sıkmadan, hiç toplamadan olabildiğince gevşek ilmeklerimi tek tek kapatıyorum. Aynı ölçülerde bir parça daha örüyorum. Ondan sonra birleştirmeye geçelim. Yani şöyle göstereyim. Aynı şekilde ilmekleri kapadığım yerde esniyor. Bu şekilde olacak. Hadi bakalım. İkinci parçayı da örelim. Bir tek birleştirmemiz kalsın. İkinciyi de tamamladıktan sonra şimdi sırada birleştirmesi var. Şunları kenara alalım ki yerimiz açılsın. Birini açalım. Şimdi bir diğeri de burada. Bunları birinin yan boyu, birinin ucu olacak. Hani birinin ilmek kestiğimiz ya da ilmek attığımız yer, birine de boyuna gittiğimiz yer denk gelecek. Böyle sıfıra sıfır uçlarını birleştiriyorum. Ben şöyle göstereyim. Etamin iğnesi kullanıyorum dikerken. Siz herhangi bir iğneyle dikebilirsiniz. Kendi ipiyle dikiyorum şu an. Buradan başlayıp Boyunca bunu birleştireceğim. Öncelikle başlayalım. Hemen sağlamlayalım ipimizi. Herhangi bir tercih ettiğiniz dikiş tekniği varsa kullanabilirsiniz. Ya da direkt böyle atkılı atkılı da gidebilirsiniz. Bir bir yandan. İlk başlangıçlar hep zorluyor zaten. Sonra bir bu yandan. Bu şekilde. Yalnız ucu ucuna alın. Ki böyle bir kalınlık, bir katlık olmasın. Bir bir yandan. Hemen bir tel bir yandan, bir tel bir yandan şeklinde. Böyle tamamını dikeceğiz şimdi bunun, birleştireceğiz. Sonra diğer kenarda sıra. Evet, ilk ekleme işini yaptım. İlk ekleme işinden sonra ikinci parça eklerken karıştırmadığımız sürece sıkıntı yok. Bakın, bunu da karıştırmamak için en iyi kısım. Hemen parçaları, ördüğümüz parçaları böyle ikiye katlıyorum birini. Enine, hani bu boya eklediğimi kısa, enine eklediğimi uzun diyorum. Neresi birleşecek hemen ortaya çıktı. Burayı da birleştirince zaten gördüğünüz gibi pançomuz hazır duruma gelmiş olacak. Şimdi aynı şekilde burayı da birleştireceğim. Burayı birleştirmeden önce ilk diktiğim yere gösteriyorum. O şekilde, ah, dikişi bulamadım. Böyle atkılı çatkılı dikerseniz, hani ön tarafından da arka tarafından da böyle bir kabartı kalınlık oluşmuyor. Şöyle. O zaman her iki yönünü de isteğe bağlı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi hemen diğer tarafı tekrardan katlıyorum. Bu kısmı kısa. Bu kısmı diğer tarafa geçecek kadar katlayınca hemen uçlarım belirdi. Ve bu kısmını hemen birbirine tutturuyorum. Artık panço şeklini almış oluyor böylelikle. Önce ipimi sabitleyelim.
Artık kullanıma gördüğünüz gibi hazır. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Benim zaten başında iki yumaktan az ipim vardı. Birinin üstünden kullanmıştım. Bu da ondan kalanı. Ben de bu kadar kaldı. Siz daha isterseniz şu kısmı, hani ilmek kısmını daha fazla arttırıp daha geniş de yapabilirsiniz. Bu kalanından ben şimdi bunlar illa ister istemez böyle kıvrılmalar yapacaktır. Yaka kısmına, eğer daha da kalırsa etek ucuna bir sıra ikili trabzan geçeceğim. Ki bu yaka kısmı bu şekilde kıvrılmasın. Kalan iple geçeceğim. Şöyle ortadan omuz kısmından başlayacağım. Bundan sonrası artık tercihe bağlı. Artık bunlar süslemeleri. Çünkü pançomuz hazır. İp kalırsa uç şu sivri kısımlarına pompon yapabilirsiniz. Pompon diyorum, püskül, pompon bu da olmaz. Püskül yapabilirsiniz. Başka şeyler yapabilirsiniz. Daha farklı süslemeler de kullanabilirsiniz. Ama öncelikle ikili trabzanla bir dolanalım bakalım. Şöyle ipimizi tutturalım. Bu arada 3,5 numara. Bu orlon tığı. Orlon tığı kullanıyorum. Genelde çünkü dantel tığı kullanıyorum. O yüzden numaralarda bir sıkıntı yaşıyoruz. O nasıl hani 5 numara diye böyle bir problemimiz oluyor. Ama dantel tığ olduğu için 5 numara onlar. Bu 3,5 numara orlon tığı. Böyle ipimizi de içine alalım ki. Bütün etrafını dönelim. Bitirmiş olalım işimizi. Şimdi trabzan yaparken bu yakalarda ufak bir köşemiz olacak. Bu eklediğimiz yerlerde. Burayı da 3 tanesini bir kere de toparlayarak yapıyorum. Yani şimdi bir tane daha normal yapayım. Bundan sonra bir yarım yaptım. 2 eklediğim yerden yaptım. Üçüncüsünü eklediğim yeri geçtikten sonradan yaptım. Ve hepsini bir kere de topluyorum. Ve ondan sonra devam ediyorum. Evet, sonunda pançomu tamamladım. Gördüğünüz gibi etek ucunda bir sıra trabzan geçtim. Yaka kısmına da bir sıra trabzan geçtim. Artık kullanıma hazır. İyi günlerde kullanın. Hoşça kalın.